Herkese merhabalar. Bugünkü tarifim fırında sebzeli bütün tavuk tarifim var. Sos için gerekli malzemelerim: 1 çay bardağından biraz fazla sıvı yağı, kırmızı toz biber, karabiber, kekik, kimyon, tuz ve 2 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağı mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. Tavuğa çok yakışıyor. Bütün malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Dinlene dursun. Ben de garnitürlerim için patateslerimi doğruyorum. 4 adet patates kullandım. Dilerseniz siz patates miktarını ve sebze miktarını arttırabilirsiniz. Sebze olarak biber de kullanabilirsiniz. Farklı sebzeler de kullanabilirsiniz ayrıca. Ben bugün patates, havuç ve mantar karışımı kullanıyorum. Biraz da mantarım var. Onu da içerisine hem değerlendirmiş olayım hem de çok lezzetli oluyor mantarda. Patateslerimi 2'ye 3 olacak şekilde doğradım. Evet, aynı şekilde havuçlarımı da önce ortadan 2'ye bölüyorum. Daha sonra 3'e kesiyorum. Yuvarlak yuvarlak da kesebilirsiniz havuçlarınızı. Bu şekilde de güzel oluyor. İstediğiniz sebzeyi içerisine ilave edebilirsiniz. İstediğinizi de çıkartabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Evet, sebzelerimi doğradım ve bir kenarıya alıyorum. Artık ben tavuğuma geçiyorum. Tavuğumu önceden bu şekilde ocakta tütsüledim. Tüylerini yaktım. Mutlaka ve mutlaka tüylerini tütsülemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü biliyorsunuz tavuk çok tüylü oluyor. Ve kanatların uç kısımlarını ben kesiyorum. Yenmeyen kısımlarını hiç gerek yok. Mutlaka kesiyorum ben. Dilerseniz siz bütün olarak da kullanabilirsiniz. Bir de şu şekilde ayağın üzerindeki sert deriyi alıyorum. Hiç sevmediğim bir yeridir.
Gereksiz yerlerini mutlaka bu şekilde temizleyin arkadaşlar. Bu şekilde de içiniz rahat etmiş olur. Evet. Temizledim. Gördüğünüz gibi tavuğumuzun en önemli alınması gereken yerlerden bir tanesi de kuyruğunun üzeridir. Evet, tavuğum hazır. Şimdi üzerinden bastırarak kemiklerini yumuşaltıyoruz. Tavuğumuzun sosu daha içerisini daha güzel çekmesini sağlıyor. Bir nevi presliyoruz. Çıtırtıyı duyurabilseydim keşke sizlere kemiklerinin. Bu şekilde hem görüntüsü de güzel oluyor yassı bir şekilde. Artık sosumu da sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sosumuzu sürelim. Sosunu sürerken arkadaşlar altını üstünü çok iyi bir şekilde sosunu iyice yedire yedire sürelim. Şöyle içine falan iyice derilerinin içlerini de bu şekilde sürüyorum. Sosunu ne kadar iyi bu şekilde içine doğru sürersek o kadar lezzetli olacaktır. Benim tavuğum biraz büyük tavuktu, 2 kilo kadar. Artık sebzelerimin kalan sosumu içerisine ekliyorum. Patates, havuç, mantar ve biraz da arpacık soğanım vardı. Arpacık soğanınız ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olur. Benim evde çok fazla yokmuş. Olanı koydum. Sebzelerimi de tepsinin kenarlarına diziyorum. Üzerine ıslamış olduğum yağlı kağıdımı koyarak yaklaşık bir 20 dakika üzeri kapalı bir şekilde pişiriyorum. Fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. 200-250 derece arası fırında tavuğumu pişiriyorum. İlk 20 dakika ve 30 dakika arası yağlı kağıdı mutlaka üzerini kapatalım. Aksi takdirde patatesleriniz kızaracak, yanacaktır ve tavuğunuzun içi pişmeyecektir. 200-250 derece arası fırına gönderiyorum.
Evet, tavuğum pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardılar. Sulu sulu, hiçbir şekilde sertleşme ve kuruluk olmadı. Bunun sebebi üzerine yağlı kağıt serdiğimiz için yumuşacık buharında pişti ve daha sonra bir 20 dakikada kızarttım. Gerçekten mis gibi oldular. Kuru kuru olmadılar. Patateslerini de şöyle göstermek istiyorum. Lokum gibi piştiler. Tüm sebzeleri çok güzel pişti. Aklınızda takılmasın. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Hepinizi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavuğumu pilavla servis ediyorum. Sebzelerimi alıyorum öncelikle. Yoruma görüş ve düşüncelerinizi yazarsanız ben de orada görmüş, okumuş olurum ve çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerimden haberdar olmak için bildirim sesini açmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz videolarımın devamlılığı için, kanalımın büyümesi için çok önemli arkadaşlarım. Evet, şöyle tavuğun butundan da kesiyorum. Nasıl güzel ayrılıyor gördüğünüz gibi. İçi de çok güzel sulu sulu pişti. Hiçbir şekilde kupkuru bir yemeğimiz olmadı. Tüm tarife uyduğunuz sürece sizin de tavuğunuz hiçbir şekilde kuru olmayacak hanımlar. Evet, butunu da şöyle alıyorum. Gerçekten nefis gibi bir tavuk tarifi verdim sizlere. Bir de havucunu göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir şekilde pişmiş pişmemiş fikri olmasın. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.